Saat akşam 5'ti. İkiz kardeşim Emre ve ben o gün hiçbir şey yememiştik. Babam sabah alışverişe gideceğini söyleyerek evden çıkmıştı. Ama geri dönmemişti. Anne, çok açım. Biliyorum tatlım. Baban her an gelebilir. Bilmiyorum neden telefonuna bakmıyor. Annem onu milyonlarca kez aradı ama babamın telefonu kapalıydı. Tam o sırada kapı hızla açıldı ve babam kocaman bir sırıtışla içeri girdi. Baba, en sevdiğim bisküvileri getirdin mi? Bisküvi mi? Ne bisküvisi? Babam tamamen habersiz görünüyordu. Erol, çocuklara süt ve yiyecek almak için markete gitmiştin. Onlar sabahtan beri hiçbir şey yemediler. Aa, şey... Aslında markete giderken en yeni Tom Cruise filminin dev bir afişini gördüm ve izlemek zorunda kaldım. Bilirsin, ilham almak için. Tamam, o zaman parayı ver. Onlara yiyecek bir şey alacağım. Aa, ama parayı bilet için harcadım. Sadece özel ve pahalı koltuklarda yer kalmıştı. Bunu söyledikten sonra babam zavallı poposunu koltuğa bıraktı ve televizyon kanallarını gezmeye başladı. Her zamanki gibi annem komşumuzdan borç almaya gitti ve bir saat sonra nihayet bir bardak süt içebildik. Bak Erol, oyuncu olmak istediğini anlıyorum ama bu artık bitmeli. Buzdolabı boş, kira günü geldi ve... Aa, lütfen Lerzan. Neden büyük resme bakmıyorsun? Büyük bir şey yapmaya çok ama çok yaklaştım. Ama hayallerin faturaları ödemeyecek. O zaman neden sen para kazanmıyorsun? Bana yük olmak yerine neden beni desteklemeye başlamıyorsun? Ama ben ne yapabilirim ki? Liseden bile mezun olamadım. Annem ağlamak üzere görünüyordu ve onu böyle çaresiz görmek bana dayanılmaz geliyordu. Anne, arkadaşımın ablası yeni bir kafe açtı. Bana garson aradıklarını söyledi. Evet, garsonluk ne beyin ne güzellik gerektirir. Sana tam uyar. Bunu söyledikten sonra babam çılgınca gülmeye başladı ve Emre de ona katıldı. Bu ikisine inanamıyordum. Babamın bencil, çıkarcı biri olduğunu çok iyi biliyordum ama şimdi Emre de onun aynısı olmaya başlıyordu. Bir keresinde annem bize bir tabak pirinç ve mercimek koymuştu. Babam tamamen çıldırmıştı. Bu ne? Hapishane yemeği mi? Sırada bana bir teneke kupa verip saat 9'da ışıkların söneceğini mi söyleyeceksin? Evet anne, kimse yemekleri yemek istemez. Emre tabağını o kadar sert itti ki yere çarpıp kırıldı. Emre, şımarıklığı bırakabilir misin? Ve yemeklerin tadına baktın mı hiç? Harika görünüyorlar.
Sözlerimi kanıtlamak için büyük bir kaşık aldım. Tadı gerçekten güzeldi. Fidan, yalan söylemeyi keser misin? Ve Emre, bence yiyecek eleştirmeni olarak parlak bir geleceğin var. Belki annene bir kere olsun yenilebilir bir şey pişirmeyi öğretebilirsin. Emre gururla sırıtırken annemin yüzü kıpkırmızı oldu. O saftirik babam ve onun sahte vaatleriyle tamamen kafayı bozmuştu. Emre, oğlum, çok yakında Hollywood bulvarında yürürken kaliteli güneş gözlüklerim olacak. Paparaziler adımı haykırıyor olacaklar. Vay be baba, kırmızı halıda senin yanında durabilir miyim? Ne giyeceğime çoktan karar verdim. Kırmızı papyonlu siyah smokin, halıya tam uyacak. İşte benim oğlum. Okulu unut, ödevleri unut. Gerçek eğitimin Hollywood'a gittiğimizde başlayacak. Herkes imzam için yalvaracak. Erol, Erol buraya bak. Ev sahibi de bu ayki kirayı imzanla mı kabul edecek yani? Ah Fidan, neden hep neşemizi bozuyorsun? Ben sadece hayaller ülkesinde yaşamayan gerçekçi bir insanım. Babam ve Emre sürekli şımarık gibi davranırken annem geçimimizi sağlamak için durmadan çalışıyordu. Çift vardiya çalışıyor ve hatta iş arkadaşlarının birinden pastacılığı öğreniyordu. İşte bu onun yeni tutkusunun başlangıcıydı. Pastacılık. İlk kez kek pişirdiğinde gururla bize tattırmak için sundu.
YouTube Premium, reklamsız video izle ve YouTube müzik uygulamasında reklamsız Doğru duydun.
Ama babam her zamanki gibi bunu mahvetti.
Bir abonelik, iki uygulama.
Bunun tadı çok kötü olmuş.
Otomatik indirmeleri ayarla ve çevrim dışı, arka planda ve hareket
Ben güzel olduğunu sanmıştım. Güzel mi? Delirmiş misin? Gerçek tatlıların nasıl olduğunu biliyor musun? Evet anne, hiç kimse senin berbat kekini satın almaz. Emre kekini çöp kutusuna fırlattı ve babamla dışarı çıktı. Annem tamamen morali bozulmuş görünüyordu. Bu yüzden onu neşelendirmek için kocaman bir ısırık aldım. Şaşırtıcı bir şekilde mükemmeldi. Anne, bu hayatımda yediğim en iyi brownie'lerden biri. Şaka yapıyorsun değil mi? Hayır, gerçekten harika. Hatta biliyor musun? Hayır, gerçekten harika. Hatta biliyor musun? Bu hafta sonu okulumuz bir karnaval düzenliyor. Neden orada bir tezgah açmıyorsun? Annem önce tereddüt etti. Ama onu sıkıştırmaya devam ettim ve sonunda kabul etti. Karnavaldaki tezgahımıza herkes çok büyük ilgi gösterdi. Annem birçok kişiden ön sipariş bile aldı. Annemin kekleri yavaş yavaş ünleniyordu ve mali durumumuz düzeliyordu. Ama sonra bir gün her şey alt üst oldu. Lerzan, ben Hollywood'a gidiyorum. Annemin elleri kek karıştırma kabının üzerinde dondu kaldı. Ne? Beni duydun, biletleri aldım ve birazcık sabret lütfen. Geri döndüğümde bir limuzinle döneceğim. Ne? Bizi böylece bırakamazsın. Evet baba, bensiz gidemezsin. Beni de götüreceğine söz vermiştin.
Emre gerçekten babamın bacaklarına sarıldı ve onu yanında götürmeden bırakmayı reddetti. Bu yüzden babam isteksizce ona da çantasını hazırlamasını söyledi. Gitmeden önce Emre bana alaycı bir şekilde gülümsedi. Bu çöplükte annemle yaşamaya devam ederken sana bol şans. Sağ ol ama ben bu çöplükte annemle kalmayı tercih ederim. En azından onun kafası uzay boşluğunda değil. Emre babamla birlikte taksiye binerken annem üzgün bir şekilde onların gidişini izledi. Anne, hadi bir parti cupcake yapmamız gerekiyor. Annem gözlerini sildi ve birlikte mutfağa girdik. Ama annem birikimlerini sakladığı kurabiye kavanozunu aldığında yüksek sesle bir çığlık attı. Param, param hepsi gitmiş. O zaman ikimiz de babamın Hollywood biletlerini almak için parayı nereden bulduğunu anladık. O parayı biriktirmek için çok çalıştım. Ben kendi pastanemi açmak üzereydim. Annem saatlerce ağladı. O gün kendime ve anneme hak ettiği hayatı vereceğime söz verdim. Bu yüzden deli gibi çalıştım ve profesyonel bir aşçılık okulundan tam burs kazandım. 17 yaşına geldiğimde gözlerim kapalı pasta süsleyebiliyordum. Yıllar geçti ve annemle sonunda kendi pastanemizi açacak kadar birikimimiz oldu. Başlarda annem babamı ve Emre'yi arayıp küçük başarılarımızı anlatıyordu. Ama onların asla güzel bir şey söyledikleri olmadı. Bu yüzden annem sonunda aramayı bıraktı. Sonra bir gün ansızın Emre geri döndü. Sürpriz abla! Lüks bir arabadan inerken gülümsüyordu. Taşıdığım cupcake tepsisini neredeyse düşürüyordum. Emre? Üzerinde marka kıyafetler, güneş gibi parlayan bir saat vardı. Sırıtışı tıpkı babamınki gibiydi. Tahmin et kim Beverly Hills'den döndü bebeğim? Tam o sırada annem dışarı fırladı. Emre oğlum! Annem ona sarıldı ama o annemi itip yüzünü buruşturdu. Iy, tereyağı kreması gibi kokuyorsun. Ah, aslında bir pastayı süslüyordum. Emre, bu bizim yeni pastanemiz. Evet, görüyorum, minicik bir yer. Açıkçası benim zevkime göre biraz fazla küçük. Neyse, sen hala burada mısın? Başka nerede olabilirim ki? Bilmiyorum, hayatında daha iyi bir şeyler yapmışsındır diye düşündüm. Ona hak ettiği cevabı vermek üzereydim ki annemin yalvaran bakışlarını gördüm ve sessiz kaldım. Cidden mi anne? Renkli şekerli cupcake'ler mi? Bu anaokulu kermesi için yapılmış gibi görünüyor. Kalite istiyorsan daha şık olmalı. Mesela bitter çikolata, krema dolgusu, biraz da altın süsleme. Ama oğlum, müşterilerimiz yaptıklarımızı seviyor. Müşteriler ne istediklerini bilmez. İşte bu yüzden buradayım. Bundan sonra menüden ben sorumluyum. Siz ikiniz sadece beni takip edin. Teşekkürler ama buna gerek yok. Bu pastaneyi sen olmadan gayet iyi yürüttük.
Öf, evet belli oluyor. Kabul et bebeğim. Bu zavallı pastaneyi başarıya ulaştırmak için benim uzmanlığıma ihtiyacın var. Zavallı pastane mi? Bilgin olsun, gayet iyi gidiyoruz. Benim ya da babam kadar iyi değil. Biz neredeyse milyonların içinde yüzüyoruz. Her gün böyleydi. Emre babamla olan hayatını övüyor, sonra kararlarımıza burnunu sokuyor, tariflerimizi alay ediyordu. Ve sonra bir gün felaket kapımızı çaldı. Çekilin amatörler, bugün size gerçek bir sufle yapmayı öğreteceğim. Aa Emre, belki önce bir izlesen? Lütfen anne, bunu televizyonda onlarca kez gördüm, hallederim. Emre fırını sonuna kadar açtı ve birkaç dakika sonra içinden dumanlar çıkmaya başladı. Ardından alevler yükseldi. Emre, ne yaptın sen? Yangın söndürücüyü kaptığım gibi sıkmaya başladım. Sakin ol. Ben deneme yapıyordum. Deneme mi? Az kalsın burayı yakıyordun. Alevler söndüğünde arka duvar kapkara olmuştu ve ekipmanlarımızın çoğu mahvolmuştu. Etrafıma baktım ama Emre ortalıktan toz olmuştu. Fidan, şimdi ne yapacağız? Annemin gözlerinden yaşlar süzüldü. Onu teselli ediyordum ki kanımı donduran bir şey gördüm. Sokağın ilerisinde Emre babamın sürdüğü arabaya biniyordu. Emre'nin gözleri benimkilerle buluştu. Bana şeytani bir bakış attı. Sonra bana mavi bir şey salladı ve araba hızla uzaklaştı. Aa, hayır. Hayır, çantam onda. İçinde tüm birikimlerim var. Arabanın arkasından deli gibi koştum ama hiçbir işe yaramadı. Kötü kardeşim ve babam yine kaçmışlardı ama bu kez benim birikimlerimle. O günden sonra annemle yeniden sıfırdan başlamak zorunda kaldık. Çok emek verdik ama kolayca pes etmeyecektik. Sonra bir gün alışverişten döndüğümde annemi aşırı heyecanlı buldum. Kızım, 5 yıldızlı bir otel pasta yarışması düzenliyor. Birincilik ödülü 100.000 dolar. Neden katılmıyorsun? Anne, bu yarışmaların giriş ücretleri var. Bugünlerde masraflarımızı zar zor karşılıyoruz. Biliyorum. Bu yüzden eskiden çalıştığım restoranın sahibiyle konuştum. Oradaki baş aşçının arkadaşı ve sana ücretsiz bir şans vermeye hazırlar.
O çok sevdiğin
Vermeye hazırlar. Kulaklarıma inanamıyordum. Bu gerçekten harika bir fırsattı. O hafta YouTube'daki tüm pasta yapım videolarını izledim ve saatlerce pratik yaptım. Sonunda sıkı çalışmamın karşılığını aldım. Yarışmayı kazanmakla kalmadım. O lüks otelde işte buldum. Bundan sonra geri dönüş yoktu. 2 yıl içinde butik pastaneler zinciri açtım. Bir yatırımcı işimi küreselleştirmek için bana teklif sundu. Annemle sonunda şehrin dışında bir malikaneye taşındık. Ona hayal ettiği her lüksü sağlamanın gururu içindeydim. Bir gün özel havuzumuzun yanında dinlenirken hizmetçimiz bize ziyaretçimizin olduğunu söyledi.
Emre, baba, burada ne işiniz var? Daha ne olduğunu anlamadan ikisi birden ayaklarıma kapandı. Sırtlan gibi uluyorlardı. Lütfen, lütfen bizi kurtar Fidan, başımız büyük belada. Ne belası? O sırada Emre bize bir şirket kurduklarını, iflas ettiklerini ve şimdi polisin peşlerinde olduğunu söyledi. Anlamadım. Yaptığınız şey tam olarak yasa dışı değil ki. Yani biraz öyle. Aslında birçok insandan şirkete yatırım yapmalarını sağladık. Sahte vaatlerde bulunduk. Hepsi Emre'nin fikriydi, yemin ederim benimle alakası yoktu. Evet, peki o parayla aldığın aptal Lamborghini, onu almanı ben mi söyledim? Oh, yani siz insanları dolandırdınız ve şimdi de benim sizi kurtarmamı mı istiyorsunuz? Bu asla olmayacak. Lütfen kızım, aile dediğin böyle yapmaz. O dolandırıcıya aile olmanın aslında ne demek olduğunu söylemeden önce annem araya girdi. Fidan, bence onlara bir şans vermeliyiz. Ne olursa olsun o senin baban ve kardeşin. Annem gerçekten endişeli görünüyordu ve onu üzmek istemediğim için isteksizce kabul ettim. Tamam ama sadece birkaç gün kalabilirler. Babam ve Emre gözle görülür şekilde rahatladı. Hizmetçiye onları misafir odasına götürmesini söyledim. O akşam işten döndüğümde babamla Emre'yi havuzda keyif çatarken görünce şok oldum. Hey bebeğim, güzel malikane. Hizmetçine söyle de bize havuz kenarında akşam yemeğimizi getirsin. Şöyle kocaman bir biftek alabilirim. Sıkıcı şeyleri sevmediğimi bilirsin abla. Emre utanmazca gülüyordu. Onların cüretine şaşırmış halde bakıyordum ama bir şey söylemeden önce annem yanında bir polis ekibiyle içeri girdi. İşte suçlularınız memurlar. Tutuklayın onları. Ne? Ne? Lerzan ne yapıyorsun? Anne kafayı mı yedin? Kendi oğlunu nasıl tutuklatırsın? Tıpkı annenden ve kız kardeşinden yalnızca bir kez değil, tam iki kez para çalabildiğin gibi mi? Annemin bu kadar öfkeli halini hayatımda ilk kez görüyordum. Polisler kötü kardeşimi ve babamı götürürken içimin yağları erimişti.